Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yumurta, yumurtanızı kıran, yani eleniyorsunuz yumurtanız kırıldığında, yani bir kez öldüğünüzde eleniyorsunuz. Yani eleniz demek, elen, elenmek demek, yani hmm, oyundan diskalifiye, yani ölmek, yani yenilmek. Yenilmek. Evet. Yani buradan alıyorsunuz paranızı, sonra karşı adalara gidiyorsunuz ve bu oyunu elmasa kadar, yani istediğiniz her madene kadar oynuyorsunuz. Bakın kılıç sallayan benim. Anam, yani buradan ayrıldığınızda size para gelmiyor. Ama buraya geldiğinizde size para geliyor. Yani bu oyunda amacınız para yapmak. Ve parayla hem şurada gördüğünüz kırmızı bizim yumurtamızı korumak, hem de ne yapmak söyleyeyim hemen. Hem o yumurtayı kaplamak, yani üstüne blok koymak. Hemen göstereceğim. Şu, şu zırhlarımı upgrade edeyim hemen. Hemen bekleyelim. Birazcık. Evet. Evet, bu kadar yeter. altmış, altmış şeyimiz oldu yiyeceğimiz. Şimdi buradan gördüğünüz gibi satın alıyorum. Ve güçlendik. Buradan da blok alıyorum altı T L. Yani on altı T L veriyor. Yani bunlar kötü olan. Yani bu bloklar e, e, kötü demeyeyim de. Yani kolay anam ben ne yaptım? Evet. Ya bu, bu niye böyle ya bu niye böyle oluyor arkadaşlar ya? Değil. Bak nereye olmuş? Ya, ya arkadaşlar başka bir yere gidiyor. Sinirlendiriyor oyun. Resmen sizi sinirlendirmek için bu oyun. Blok koyma. Sinirlen, sinir, sinirlenmek için. Yanlış yapmış. Anam. Oğlum ben ne yaptım ya? Ha, adam doğru yapmış da ben şu ilk önce alanı kapattım. Ana da yan tarafı var. Ya, ee, arkadaşlar biz parayı niye almıyoruz? Bizim iki T L'miz var, yirmi bir etti. Tamam. Bir tane şundan alamıyorum. Arkadaşlar biz ne kadar oyunu şey yapamıyoruz. Şuraları da kaplayalım. Çünkü oyundaki amacınız dediğim gibi şeyi kaplamak. Yumurtayı kapladığınız zaman güçleniyorsunuz ve o güçlenmeyle de karşı adaları gidip öldürüyorsunuz. Lan git bizim adamızdan. Gidin, ne istiyorsunuz benim adamdan? Evet, gelmediler de o bizim adamızdakiler. Bu arada şu en değerli olan bu maden. Yani o madende herhalde Altından sonra ne geliyor söyleyeyim mi? Mas geliyor ve burada okla yaylar var. Ben tabii ki kılıç kullandığım için böyle ay, yay da alacağım. Yay da alacağım. Şimdi taşımız da var. Taşımızı da hemen kaplayalım. Adam ölmüş. Adam bekliyor hala. Öldüğün halde niye bekliyorsun? Ha doğru ya. Kendini kendini güçlen. Hemen biz de birazcık paramızı bilelim. Ana. Ben şunu unuttum. Ha, gelin bize. Tam onun yakınında durduğunuzda size geliyor. Ve para her saniye çoğalıyor. Yani yüz saniye bekliyorsunuz, yüz tane çoğalıyor. Yani yüz tane, yüz saniye bek ne, ne olduğunu anlamadım. iki saniyede bir bir. Diğerleri kaç saniyede bir oluyor arkadaşlar yani. Yani şu anda ben bayağı bir blok satın alacağım bu taşlardan. Oyundaki en güçlü olan taş bu. Yani şey diyeyim, blok bu. Bundan başka seri yok. Bakayım bir var mıymış? Hatırladığıma göre yok yani. Evet. Var. Arkadaşlar bunlar da çok zor işte. Onları aldığınızda bayağı iyi olur ya. Ama bizim o kadar paramız olmadığı için ben karşılara gitmeyip adamı korumak için yapacağım işleri. O yüzden ben adamdaki taşı koruyacağım. Git! Git adamdan ne istiyorsun? Öldürürüm seni. Git buradan git. Öldürürüm seni, öldürürüm. Peşinde ben varım. Adam beni görmüyor. He, bu bizdenmiş ya. Eee, ben o almış da. Benim saklanma yerim var zaten şurada. Saklanma yerimiz yokmuş ya. Abi bize bir saklanma yeri versene ya. Bir dolara. Tamam, sekiz tane yeter arkadaşlar. sekiz tane yeter. Ama şimdi ilk amacımız... Aa, lan birisi bize biri, birisi bize gelmiş. Birisi bize gelmiş ve bloğumuzu kırmış. Yok kırmamış. Yani ben, ben oraları kaplamadım herhalde. Evet. Arkadaşlar en güçlü bloğu aldım. Yani güçlü bir tane güçlü blok aldım. Şuraları yap, kaplayalım. Taşları kaplayalım. Şimdi bunlar da güçlü de. En şey olanlar bunlar. Şimdi göstereyim. Bu kadar. O yüzden bunlar kötü bir bloklar. Ben koyayım hemen de. Pardon. Düştü. Ya of, oldu mu şimdi? Burada gördüğünüz içinde Yani doğma yeri. Doğma diye. Yes be, Allah'tan otuz altı tane. Şimdi biz kendimizi bir daha evet. Ama kılıç kaldı, olmadı ki. Yani tam üç tane kalmış, olmadı yani. Değil mi arkadaşlar? üç tane kalmış, olmamış. Arkadaşlar şunu nasıl aldık ama? Yok alayım da. Onları ben şimdi nasıl öldürmezsem. Bunlar çok işe yaramıyor da. Şundan satın alacağım. Lan adam gelmiş ya. Git. Git. He. Bu bizde bir şey. Ya ben niye hep adamlara, bizimkilere vuruyorum ya? Kulelerine bir fırlatayım mı arkadaşlar? Yani burası onların kuleleri olması lazım. Şimdi bir fırlatalım. Yayımız var. Yarını yayı iyi şu anda. Şöyle boş bir alana koydum. Şimdi bizim güçlenmemiz lazım. Güçlenmemiz için de e, e, güçlenmek için de ne zarlamıştı? Yani böyle şeyler almamız lazım. Şimdi üç tane bunun ne, işi, ne işe yaradığını söyleyeyim. Yani bunu böyle fırlatıyorsunuz. Bu yani o kadar şimdi. O adam gelmiş. Lan! Gelemezsin ulan bizim. Ee, gene gel. Oğlum ben niye hep bizim oldu? Allah. Arkadaşlar bir anda korkuttum. Bayağı korktum yani. Düşün o, o kadar derecede korktum ki. Görseniz şu anda içim öyle bir tiksindi ki. Görseniz hakikaten. Yani ben size bir... Lan birisi bana... Anam anam anam. Birisi bana vurdu. Arkadaşlar çok korktum. Birisi bana vurdu. Arkamda şu anda, arkamda. Arkamda elmas. Elmas zırhlı mı? Abartma. Kardeşim abartma. Abartma. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Kaç. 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 Run run. Anam anam. Kaldım. Kaldım. Ana. Arkadaşlar ben ne yaptım? Hakikaten yemin ediyorum. Ya bu kadar kötü yapan, yapan bir insan olmadım. Yemin, yemin ediyorum. Bu kadar kötü oynayan bir insan olmadım ya. Lan birisi, birisi gelmiş lan. Öldürme lan beni. Yumurtayı öldürme. Ana ben öldürdüm. Lan bizim yumurta öldü ya. Öldür öldür öldür. Ondan çıkmak istiyor. Öldürsene. Adam öldürme lan beni. Öldür diyorum.
Öldür. Ha, tamam oldu. Şurayı iptal. iptal. Ne? Oyuna bas. Tamam ben bir daha başladım. Ama şimdi işte bir saat çıkarmış. Arkadaşlar var ya çok kötü. Bize birileri geliyor iki de. Yani o, o elması bize taktı. Taktı, o geldiğinde direkt o blokları kıracağım. Her, her yaptığında bır bır diye kıracağım onları. Ben yok. Hadi la la la. Ay, yes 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 yes. İlk önce ben aldım. İlk önce almak ne demek? Pro olmak demek. Pro pro pro. Ben şimdi onu güçlendirdim, ezik kaldım. Artık ben onu güçlendirmeyeceğim kardeşim. Benim ben zorundayım. Ben güçlenemiyorum. Şu, şu üstümdeki şeyler var ya, onlar hep demir kalıyor veya altın kalıyor. Ben onu elmas, netherite ve hatta uzay madeni netherite. E, netherite demiştim. Katman kayası varsa katman kayası bile yapacağım ya. He. Bizim nerede? Yok. Siz yani size Baro'yu tavsiye ederim. Bu arada Baba on beş kırk beşte Baro'nun en yakın arkadaşı. Bu arada Baba on beş kırk beş bu arada çok güzel bir video çekiyor Baro'larla birlikte. Tabii Bar onların gözü çalınmış, çal çalınmış demeyeyim de şey şey hmm, adını sen getir. Oo. Arkadaşlar güçlendik. Ee, bizim hiçbir kimsemiz. Aferin ya, beni duyuyorlar herhalde. Bakın ben bunları bir daha yapmayacağım. Kazıyorum bunları da. Kazıyorum ben yapacağım. Kardeşim bunları böyle yapamazsın ki. Böyle yap. Ya bir arkadaşım şaka mısın? Bara bara. Bili bili bara bara. Evet şimdi arkadaşımız kurmuş. Evet seni takip ediyorum. Hadi yoksa vuracağım hadi. Hadi hadi hadi. Çalış. Çalış çalış. Arkadaşım deli misin? Ya sen bana nasıl vurabiliyorsun? Hadi birazcık para alın. Ben yapmak zorunda değilim hep. Hep ben yapıyorum. Değil mi ya? Yahu hep ben sıkıldım artık. Ben yapıyorum yapıyorum. Hep onlar koruyor. Ben ne yapayım artık? Yanıma da bir birazcık ya artık bak var ya başlatacağım ha. Hadi kardeşim hadi. Seni bekliyorum. Arkadaşım deli misin? Arkadaşım al, aşağı düştü. <laughs> Ana, hani blok demiş ya.
Tamam. Yaptık mı yaptık. Artık ben buradan alıyorum. Ben güçleneceğim arkadaşım. Hep ben yaptım, hep ben yaptım. Ben mi zorundayım? Onlar yapacak bu sefer de. Görürler onlar. Hep ben yaptım. Ben çıktım. Ben savaştım. Anam, anam kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Tamam. Anam, sağ ol kardeşimiz. Birileri geldi. Kardeşimiz sen yaparsın herhalde. Herhalde yapar ya. Güçlenmek için bize lazım, bize bize. Kılıcımız yükseliyor. Vay koçum vay. Sadece bir şeyimiz ka- kaldı. Anam adam orada. Tisin tisin ee, yapmadım. Tinsi tinsi gideceğim. Alacağım. Koş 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 koş. Evet. yirmi beş istiyordu. yirmi beş. Yemin ederim yirmi beş gördüm. yirmi beş diye hatırlıyorum. yirmi beş değilse var ya. Öyle bir sinirlenirim ki var ya. Lan? Bize gelmişler. Lan kime dövüyorsunuz lan? He, biz dövmeye gelmemiş. Tamam ben o zaman birazcık şunun şu kalan yarım kısımlarını yapayım bari. E, yarım olan bir kısım var mı? Şu varmış. Olur kadar önemli değil. He, tamam yarım olan kısımlar buralar. He, şöyle şöyle şöyle. Tamam. Çok güzel <laughs> şekilde arkadaşlar ya. yirmi beş mi? Yes be baby. Artık her şeyimiz altın. Her şeyimiz ama. Ana. Oo! Adam ne almış lan? Abu! Ya! Gel buraya gel gel. Acımam. Sen kime saldırıyorsun? Gelin buraya. Altın abiniz geldi, altın altın. Hop, burada adam var. Lan siz kime vuruyorsunuz lan? Gel buraya gel gel. Oğlum siz benim adama vur. Ana. Benim adam değilmiş ya. Şaka diyorum arkadaşlar ya. Ben benim. Lan sen mi karıştın? Ya, niye alıyorsun? Arkadaşlar ben şaka mısın? Şak Kim bana verdi o kadar? Ben ben mi öldürdüm? Korkuyorum. Ben de, arkadaşım onu niye yaptın? Ar arkadaşım ben öldüm. Onun yüzünden ben öldüm ya. Ben onu kıracağım bu arada. Kıracağım. Bakın. Demirim her şeyim. Ben ne güzel altındım. O adam onu kıracağım mı? Onu kıracağım kıracağım.
Onu kıracağım dedim mi kıracağım. Kıracağım. Kıracağım kıracağım. Kırdım işte. O da benim artık. Şu... Aa, bu da var diye. Üf, arkadaşlar ya. Şimdi biz o kötü şeyden olduk. Kötü ya. Birisi de almış ya. Ya oğlum ayıp değil mi lan? Evet. Ben giderken bu arada birazcık para alacağım. Belki oradakilerden de tinsi tinsi oradan alırım. Hmm, buradakiler de iyiymiş ha. Derim. Bunlardan birazcık varsa bende. Birazcık var. Onlar bu gerektiği için ben de onlardan alırım. Bak şu üstündekini nedir falan yapacağım. Ha, ben de iki, iki kişi değil. Arkadaşlar şu kafadaki seni çok şey yapıyor. Sinir eden bir şey. Ya almamana da gerek yok ya. Oradan ne alacaksın ki? Ev. Aa, kılıç kalmış ya. Bir de sekiz kalmış. Ayıp değil mi ya? Tam işte birazcık kalsın da işte. Heh. Evet birazcık kalsın. Birazcık paramız kalsın tamam. Sen benim kardeşim hayırdır? Gel buraya gel gel. Kırıyor musun sen? Sen benim para almam lazım. Para para para. Bara bara. Bi bili bara bara bili bili. Şimdi birazcık ok alacağım. Böyle kaç tane ok alsam? dokuz tane alayım. E, bir e, dokuz tane yıldız, bir bir yay, ay ok, ay yay karıştırdım. Kaçı diyor ya? İnşallah yeter. Bir senden bir. Bir tane alabildim. Hep de sana. Ne olur ne olmaz. Yani can ana onu kaç da be, be altınlama alınan şeyler var. Bunu Allah'tan bunların altı yok. Beş altı. Lan! Bizim yumurtamızda gelmişler. Haydi oğlum. Gelemez. Birisi bize vuruyor. Hı. Korktum. La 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 saldırı. Ana. Saldır. Düşman geldi saldır. Ölmüş ya. Arkadaşlar ben nasıl gördüm? Görmedim. O kışkırdı da ben şimdi altına... Lan! Kim düşman? Kim düşman?
Evet, çok korkuyorum. Ben düşeceğim diye. Canım full de. Şimdi doldu. Arkadaşlar vallahi iyi, ayıp ya. Vallahi billahi ayıp. Arkadaşım ben ben bu kadar geçtim, yaptım, yaptım. Yaptım ya, otuz bir otuz dokuz tane falan var. Ya sen bana tamam, biz bizden işte. Gel gel, senden korkmuyoruz. Ama şimdi geleceksin mi? yirmi, yirmi ta, tamam. Ee, kaç ediyor ya? yirmi beş. Tamam, elli, elli ediyor. Hemen yaparız. Kaç run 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 anam. Lan deli misin? Ne? Yumurta mısın canım mı? Arkadaşım vurma. Vurma vurma. Bile vurma, ölürüz ölürüz. Hı. Şöyle gir. Ben kılıç önemli. Kılıç. Ha, şunu da altın yapak ya. Hakikaten olmaz. Böyle altın olacak. Böyle daha güçlü olacağız. Ee, kaç T L'miz kaldı? Aldım. Sıfır. Sıfır mı? Yok, üç. üç T L'ni alabilirsin ki. Onu gerçek dünyada alırsın da bu oyunda alamazsın. Çünkü çok pahalı. Oğlum beş altı ben, ben o altını nereden bulacağım ya? Çok zor. Ana. Evet arkadaşlar. Altın. Aşağıdakiler altın. Şimdi oklarla şöyle şuraya. Şöyle, şöyle bir imzamızı atacağım şöyle. İmzamızı atalım. Üç tarafa da. Şuraya da. Evet. İmzamızı attık. Şimdi yirmi üç tane birikti mi? Ana be, kalmadı. Çok tamam. Hiç kalmadı. Evet. Şimdi biriktirip yani bu videoda yani bu videoda istediğiniz yani yorumlara yazabilirsiniz. Abi ben şu yani bu oyunları gördüm, bu oyunları da oynayabilirsiniz diye yorumlara yazabilirsiniz. Yani başka istediğiniz videolar yani oyunlar neyse yani video yazanlar şu anda görmedim. Bakacağım. Bu arada yorumlara savaş yazanlara kalp kalple kalp kalpleyeceğiz arkadaşlar. Kalplerle yani kalp kalp yapacağız. Ana adam attı. Ben yapacaktım da. Neyse hadi şimdi biz altın yapalım şu zırhımıza. Altın altın. Arkadaşlar artık altın altın, demir değil. Yani demir güçsüz. Ha, o da güçlü de. Altın daha çok vuruyor oyunda.
Altın, elmas. Sonra elmas. Ben bir yirmi beş yapayım da gene. Şu kılıcımızı güçlendirelim. Ama benim ok almam lazım. Neyse ya. Ben biliyorum zaten bir araba şöyle. Aga be. Orası ölmüş ya. Evet şimdi nereye gitsem ya? Anam. Gördüm. O taraf. İşte o tarafa gittim. Sen korkuyor musun? Lan. Kim attı onu? Sen o o el, elmas zırhlı. O elmas zırhlı. Ben onu sataşmam. Ben onu sataşmam. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Herkese hadi hoşça kalın. Hoşça kalın.